Allah selamet versin. Eyvallah. Arayın, haberleşelim.
Evet, vizamızı da aldık arkadaşlar.
Visa.
Şöyle bakalım.
Passport. Uh, no, no stamp on the passport. Now the go my private car.
Your private car?
Yeah, my private car.
Evet, molamız da şimdi bize kahve ısmarlıyor.
Ba nâu, hai nâu nóng với một nâu đá.
Burada ananaslar da var. Şey, ananas diyorum ya. Hindistan cevizi. Evet Çarkçıbaşım. Ne düşünüyorsunuz şu an? Nasıl bir e, duygu içerisindeyiz?
Heyecanlı ve çok güzel eve, ailemize kavuşacağız. Çok mutluyuz. Ve de yorgun.
Evet. Evet, kahvelerimizi aldık. Acanta ısmarladı. Sigara molası da verdik. Evet Suay Bey, kısa bir e, değerlendirme.
Ne değerlendirmesi yapalım şimdi? Yor, yorgunuz, eve gittiğimiz için mutluyuz.
Kontrat bitirdi.
Arkadaşlarımızı bıraktığımız için üzgünüz.
Evet, uçuşumuz Emirates'ten olacak. Aktarmalı. Evet arkadaşlar, çanta normalde iki tane yasaktı. Bende iki tane var. Girdim ama. Kaç giriş var ya uçağın? Evet çarçıbaşım. <laughs> Thank you. Dubai'deyiz. dört saatlik bir aktarmamız var, onu bekliyoruz. Çantalar için şöyle küçük bir tane araba bulduk Allah'tan. Kolumuz koptu çünkü. Bir de lounge vardı arkadaşlar, onu bulmaya çalışacağız. Denizci lounge'ı.
Kutu aldık.
Evet, kahvelerimizi aldık.
İçiyorsunuz diye sigarayı da içmiyoruz.
Evet. Favori yerimize geldik. Wow. bin dolar arkadaşlar. Evet, şu an e, çarkçıbaşı var ve iPhone on beş alıyor. İşte kaptan ve çarkçıbaşı olunca alıyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Gerçekten çok
Bir de AirPods Max aldılar.
ama bizim için, kızlar için o
Evet, şimdi uçağa binmek için e, uçağa gideceğiz ama şu an uçağımızın hangi kontuarda olduğunu, kapıda olduğuna bakıyoruz. Kaçmış çarkçıbaşı? A dört. Evet, şu an A üç yüz seksene bineceğiz arkadaşlar. Büyük, dünyanın en büyük uçağı ilk defa bineceğim ben de. Şimdi kısaca bazı merak ettiğiniz soruları aslında cevaplayayım. Mesela bunlardan biri nedir? Yol parasını şirket karşılıyor mu? Evet, şirket karşılıyor yol parasını. Bizim Türkiye'ye kadar varışımızdaki bütün masrafları karşılıyor. Onun dışında bu şirket üzerinde söyleyeyim. Ben biliyorsunuz YASA'da çalışıyorum. Gemiden ayrılırken elli dolar size harcırah veriyor. Bu karşılıksız, maaşınızdan falan kesilmiyor. Yolda falan bir şeyler içerseniz. Mesela otelde kalma durumunuz olursa, uçuşunuz yoksa o uç, uçuş masraflarını falan hep karşılıyorlar. Yani Türkiye'ye varana kadar bütün masraflarınız karşılıyor. Bazen ben mesela bir hafta otelde kaldığım da oldu. Katılırken oldu ama bunlar hep karşılandı ve maaşınız da işliyor bu sürede. Maaşınız da Türkiye varana kadar devam ediyor. Onun dışında bu şirket özelinde söyleyeyim. Mesela ben Mersin'de oturuyorum. Gazipaşa'ya uçacağım. Anamur'da oturuyorum. O Gazipaşa uçuşunu da alıyor. Diğer şirketler bunu almıyordu. Yani benim çalıştığım şirketlerde denk gelmedi. Onu da karşılıyorlar.
Onun dışında işte bazen normalde e, Türk Hava Yolları almaya çalışıyorlar aslında. Ama çok ekstrem bir fiyat farkı varsa, az bir fiyat farkında sıkıntı olmuyor ama çok büyük fiyat farkı varsa işte böyle Katar olur. Emirates olur bizim şu an uçtuğumuz gibi. Yoksa Türk Hava Yolları almaya çalışıyorlar zaten. Onun dışında bir işte bir şu an Dubai'den İstanbul'a uçacağız. Ondan sonra benim bir de Gazipaşa uçuşum var. altı saat falan bir havaalanında beklemem olacak yine. Yani toplamda bir günde havaalanına ulaşmış olacağım. Onun dışında katılış ayrılışla ilgili başka ne gibi sorularınız olabilir? Düşünüyorum da. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Yine yorumlara yazarsanız orada yazılı olarak e, devam ederiz. Ha, bazı havaalanlarında şey oluyormuş. Mesela Katar'da denizciler için lounge'lar oluyormuş. Bekleyebileceğiniz, giriş ücretsiz, Seamen's Book'unuzla girebileceğiniz. Biz e, Dubai'de de var sanıyorduk ama yokmuş. Orada içeride işte business lounge'lar oluyor onun gibi. Katar'da varmış ama burada yok. Yani şimdi tren bekliyoruz. Başka terminale gideceğiz.
Please hold on. Train is departing. يرجى التمسك جيدا. القطار يغادر الآن. Next stop.
Evet. Dubai İstanbul uçuşu için uçağımız.